Merhaba, bugün masamızdaki kaynaklar, inanın bana sıradan bir transfer dedikodusundan çok daha fazlasını anlatıyor.
Kesinlikle öyle.
Bu, dünyanın en büyük yıldızlarından Cristiano Ronaldo'nun küresel futbolu yeniden şekillendiren bir ligde başlattığı, adeta bir satranç oyununu andıran bir güç gösterisinin hikayesi.
Evet, bugünkü görevimiz de şu, sizin için hazırladığımız bu özel incelemede tek bir oyuncunun restinin milyonlarca dolarlık bir transfer piyasasını nasıl dondurabildiğini anlamaya çalışacağız. Ve bunun Suudi Arabistan futbolundaki o hassas güç dengeleri hakkında neler söylediğini de.
Aynen öyle. Ve tabii Fenerbahçe gibi bu fırtınanın ortasında kalan kulüplerin bundan nasıl etkilendiğini de mercek altına alacağız.
İsel yıldızların o devasa gücüyle her şeyi merkezden yönetmeye çalışan PIF'in, yani Kamu Yatırım Fonu'nun mutlak kontrol arzusu.
Sahnedeki aktörleri bir sayalım o zaman. Cristiano Ronaldo var.
Karim Benzema var, N'Golo Kante var. Ama bunlar sadece isim değil, bu mücadelenin sembolleri aslında. Ve PIF'in rolünü en başta netleştirmek lazım.
Evet, bu çok önemli.
Paylaştığınız notlar, PIF'in Suudi Arabistan'ın en büyük dört kulübünün Al Nasr, Al Hilal, Al İttihad ve Al Ahli hem sahibi hem de stratejik yöneticisi olduğunu gösteriyor. Yani transferlerde son sözü söyleyen, ipleri elinde tutan güç onlar.
Bu yüzden Ronaldo'nun resti sadece kulübüne değil, doğrudan sistemin kendisine çekilmiş bir rest oluyor.
Kesinlikle.
O zaman tam olarak o kıvılcımın çaktığı ana gidelim. Her şey, Al İttihad'da oynayan bir başka dev isim, Karim Benzema'nın kulübüyle sorunlar yaşamasıyla başlıyor.
Hı, evet.
Ve ezeli rakip Al Hilal'e transfer olacağı söylentileri çıkıyor. Kaynaklara göre ligin sahibi PIF de bu sansasyonel transfere yeşil ışık yakmak üzereymiş.
Tam o noktada devreye Ronaldo giriyor. Aynen. Ronaldo kendi kulübü Al Nasr yönetimine gidip o meşhur resti çekiyor. Benzema oraya giderse ben oynamam. Ve bu restin arkasına sığındığı gerekçe hikayeyi daha da ilginç kılıyor aslında. Ronaldo bu transferin adil rekabeti zedeleyeceğini iddia ediyor.
Evet, yani ligin en büyük yıldızı rakip takımın bir başka yıldızı almasının rekabeti bozacağını söylüyor.
İlk bakışta son derece sportif bir endişe gibi duruyor.
Bir saniye, burada durmak istiyorum. Adil rekabet mi? Paylaştığınız makalelere göre Ronaldo, o ligin sadece en çok kazanan oyuncusu değil, aynı zamanda projenin yüzü, en büyük markası.
Doğru.
Onun çıkıp rekabet adil değil demesi dinleyiciye de biraz ironik gelmiyor mu? Bu argümanı gerçekten ciddiye alabilir miyiz, yoksa bu tamamen bir güç oyununu meşrulaştırmak için kullanılan bir kılıf mı?
Bu çok yerinde bir soru ve eleştirinin kalbinde de tam olarak bu var. Kaynakları derinlemesine incelediğimizde meselenin yüzeyde göründüğü gibi sadece Benzema'nın Al Hilal'e gitmesi olmadığını anlıyoruz.
Peki ne o zaman?
Asıl mesele Ronaldo'nun sahibi PIF'in kendi kulübü Al Nasr'a, özellikle de en büyük rakipleri Al Hilal'e kıyasla yeterince yatırım yapmadığını ve destek olmadığını düşünmesi.
Ha, anlıyorum.
A Bola gibi kaynaklar Ronaldo'nun bu şikayetinin yeni olmadığını, bir süredir kulübüne bize de onlar kadar kaynak ayırın dediğini belirtiyor. Yani Benzema transferi bardağı taşıran son damla oluyor.
Anladım.
Yani Ronaldo için bu zaten var olduğunu düşündüğü bir dengesizliğin üzerine eklenen kabul edilemez bir haksız avantaj.
Tam olarak bu.
Bu çok daha mantıklı bir açıklama. Yani Ronaldo aslında pastanın tamamını istemiyor, sadece kendi payına düşen dilimin rakiplerininkiyle aynı büyüklükte olmasını talep ediyor. Ama bu günün sonunda yine.
Yine rakibim benden daha fazla güçlenmesin demekle aynı kapıya çıkıyor. Sadece gerekçesi farklı.
Aynen öyle.
Söylem adil rekabet ama altta yatan motivasyon güç dengesi. Ve bu iddiasını destekleyen çok önemli bir detay daha var notlarınızın arasında.
Neymiş o?
Al-Nassr'ın eski teknik direktörü Jorge Jesus'un da geçmişte benzer endişeleri dile getirmiş olması, Jesus da PIF'in diğer kulüplere, özellikle Al Hilal'e daha forslu davrandığını ima etmişti.
Bu çok önemli bir detay.
Evet, bu durum Ronaldo'nun tepkisinin anlık bir kapris veya kişisel bir ego gösterisinden çok daha fazlası olduğunu gösteriyor. Bu kulüp içinde bir süredir kaynayan bir rahatsızlığın en güçlü ses tarafından patlatılması aslında.
Ronaldo'nun yalnız olmadığını anlıyoruz yani. Sessiz bir göle dev bir kaya atıyor. Peki bu kayanın yarattığı dalgalar nerelere kadar ulaşıyor? PIF'in yani sistemin sahibinin bu reste tepkisi ne oluyor?
İşte burası bu yeni kurulan sistemin ne kadar farklı dinamiklere sahip olduğunu gösteriyor.
Normalde böyle bir şey olmaz çünkü.
Olmaz. Ronaldo's Rebellion, yani Ronaldo'nun isyanı Suudi futbolunun en tepesinde bir şok etkisi yaratıyor. ESPN'e dayandırılan bilgilere göre Suudi Spor Bakanlığı ve PIF bu tepki üzerine beklenmedik bir hamle yapıyor.
Ne yapıyorlar?
Ve tüm büyük transfer anlaşmalarını süresiz olarak askıya alıyor. Bir moratorium ilan ediliyor.
Ciddi misiniz?
Evet, düşünün, tek bir oyuncunun şikayeti milyonlarca dolarlık küresel çapta yürütülen bir transfer piyasasını tamamen durduruyor. Bu, Ronaldo'nun ligdeki olağanüstü etkisini ve pazarlık gücünü gösteren inanılmaz somut bir kanıt. Şimdi aklıma takılan şu, PIF, yani ligin mutlak sahibi olan milyarlarca dolarlık bir fon, neden tek bir oyuncunun ne kadar büyük olursa olsun bu tehdidine boyun eğiyor? Ya da en azından bu kadar ciddiye alıyor. Bu sistemin yapısında bir zayıflığı mı gösteriyor yoksa bu planlı bir strateji mi? Bu olayın en karmaşık ve en ilginç yönü. Bu kararın aslında iki yönlü, hatta birbiriyle çelişen bir mesaj taşıdığını söyleyebiliriz.
Nasıl yani?
Bir yandan PIF, piyasayı dondurarak merkezi kontrolün kimde olduğunu gösteriyor. Tüm düğmeler benim elimde, istediğim zaman sistemi kapatırım mesajı veriyor.
Bir nevi reste rest çekiyor.
Aynen. Hiç kimse bu projeden daha büyük değildir diyor. Ancak madalyonun diğer yüzünde bu kararı tetikleyen şeyin Ronaldo'nun şikayeti olması, onun ne kadar büyük bir güç olduğunu ve en tepedeki iradeyi bile karar değiştirmeye zorlayabildiğini tescilliyor.
Bu durum bu yeni lig projesi için adeta bir stres testi gibi o zaman.
Harika bir benzetme, kesinlikle bir stres testi. Bu, ligin stratejisinde bir istikrarsızlık işareti mi, yoksa sistemin kendi içindeki dengesizlikleri düzeltmek için yaptığı gerekli bir müdahale mi? Kaynaklar bu soruyu açık bırakıyor.
Bir sistemin gerçek doğası baskı altında ortaya çıkar derler ya ve bu baskının sonuçları sadece Suudi Arabistan'da hissedilmiyor.
Yarattığı dalgalar binlerce kilometre öteye, İstanbul'a kadar ulaşıyor.
Evet.
Şimdi bu soyut güç savaşını çok somut bir örnekle Fenerbahçe'nin durumuyla canlandıralım.
Kesinlikle. Kaynaklarınız bu kriz patlak vermeden hemen önce Fenerbahçe'nin Al İttifak'tan Fransız yıldız N'Golo Kante'yi transfer etmek için masada olduğunu.
Ve anlaşmanın son aşamaya geldiğini gösteriyor. Bu Fenerbahçe için sezonun en büyük transfer hamlelerinden biri olacaktı.
Hı hı.
Ve işi daha da karmaşık hale getiren bir detay var. Fenerbahçe yönetimi, Benzema'yı kaybetme ihtimali nedeniyle endişeli olan Al İttihad'ı ikna etmek için çok akıllıca bir hamle yapmış.
Evet, o pazarlık malzemesi meselesi.
Aynen. Anlaşmaya bir başka büyük ismi, Sevilla'nın golcüsü Youssef En-Nesyri'yi de bir tür pazarlık malzemesi olarak dahil etmeyi önermiş. Yani ortada çok katmanlı büyük bir anlaşma var. Aynen öyle. Plan şuydu. Fenerbahçe, En-Nesyri'nin Al İttihad'a transferine aracılık edecek, bu transferden doğan iyi niyet ve belki de finansal kolaylık karşılığında Al İttihad'da Kante'nin Fenerbahçe'ye transferine onay verecekti. Her şey birbirine bağlı, domino taşları gibi dizilmiş durumda.
Tam olarak.
Bir saniye burada duralım ve durumu gözümüzde canlandıralım. Fenerbahçe yönetimi belki aylardır üzerinde çalıştığı, stratejisini kurduğu iki büyük transferi bitirmek üzere. İmzalar atılacak, taraftara müjde verilecek.
Hı hı.
Ve tam o anda binlerce kilometre ötede tamamen kendilerinden bağımsız bir güç savaşının Ronaldo ile PIF arasındaki bir bilek güreşinin kurbanı oluyorlar.
Aynen öyle. Aldıkları bir telefonla her şeyin durduğunu öğreniyorlar. Da nasıl beklenmedik sonuçlar doğurabildiğinin mükemmel bir örneği. Sürecin teknik detayını da açıklamak lazım.
Lütfen.
PIF'in koyduğu bu moratorium, kulüpler kendi aralarında her konuda anlaşmış olsalar bile Suudi Futbol Federasyonu'nun bu anlaşmalara resmi imza atmasını engelliyor.
Yani önünüze bürokratik bir duvar örülüyor. Ve aşamıyorsunuz. Sonuç ne oldu diye baktığımızda ise kaynaklar çok net. En-Nesyri'nin Al İttihad'a transferi görüşmeleri bu belirsizlik yüzünden başarısızlıkla sonuçlandı ve oyuncu kulübünde kaldı. Domino taşlarından ilki devrilmeyince
Kante transferi de tamamen bir bilinmezliğe sürüklendi.
gerçekten inanılmaz bir zincirleme kaza. Olayların geldiği noktayı bir özetleyelim. Ronaldo rest çekti, PIF piyasayı dondurdu, Fenerbahçe'nin neredeyse bitmiş olan transferleri havada kaldı.
Evet.
Kaynaklar bu krizin daha da derinleşebileceğini, tüm kilitlerin ancak Benzema konusunda bir uzlaşma sağlanırsa açılabileceğini belirtiyor. Yani herkes nefesini tutmuş, Riyad'dan gelecek haberi bekliyor.
Tam bir kilitlenme hali.
Bu düğüm nasıl çözülecek diye düşünürken, paylaştığınız notların en sonunda adeta bir dipnot gibi görünen ama aslında her şeyi değiştiren çok şaşırtıcı bir bilgi var.
Evet, tam her şeyin kilitlendiği, bu krizin haftalarca, belki aylarca sürebileceği düşünülürken kaynaklarınızdan birinin son cümlesi hikayenin akışını bir anda değiştiriyor.
Ne yazıyor orada? Aynen şunu söylüyor, büyük harflerle yazılmış ve son alınan bilgilere göre onay çıktı, Kante hayırlı olsun. Ne? Ciddi misiniz? Tüm bu krizin, kaosun, donan piyasanın ortasında aniden Fenerbahçe'nin Kante transferine onay mı çıkıyor?
Aynen öyle.
Bu nasıl olabilir? Peki ya Ronaldo'nun resti? Ya dondurulan piyasa? Bu durum hikayenin başından beri anlattığımız her şeyle çelişmiyor mu?
İlk bakışta öyle görünüyor. Bu ani gelişme bize birkaç olasılık sunuyor. Birincisi, kriz perde arkasında bizim bildiğimizden çok daha hızlı çözüldü.
Belki Ronaldo'ya istediği güvenceler verildi.
Aynen, Al Nassr'a yeni yatırımlar sözü verildi ve o da restini geri çekti. İkinci ve belki de daha olası senaryoysa şu.
PIF bu genel transfer yasağının Fenerbahçe gibi uluslararası ortakları mağdur ettiğini ve projenin imajına zarar verdiğini gördü. Bu yüzden genel yasağı kaldırmadan belirli, stratejik öneme sahip olmayan veya daha az tartışmalı olan anlaşmalara özel onay vermeye başladı.
Yani sistem hem ne kadar katı olabildiğini hem de gerektiğinde ne kadar esnek davranabildiğini göstermiş oldu.
Kesinlikle.
Ronaldo'nun istediğini tam olarak alıp almadığı belirsiz ama yarattığı baskı sistemin en azından bazı vanaları açmasına neden oldu. Bu gerçekten de bu yeni yapının ne kadar dinamik, öngörülemez ve aslında ne kadar hassas dengeler üzerine kurulu olduğunu gösteriyor.
Kesinlikle. Bir yanda mutlak kontrol iddiası, diğer yanda en büyük yıldızın sistemden kopmaması için verilen tavizler. Krizin hem bu kadar ani başlaması hem de en azından bir parçasının bu kadar beklenmedik şekilde çözülmesi bu sistemin henüz oturmadığını gösteriyor.
Sürekli olarak test ediliyor ve yeniden şekilleniyor.
Her bir olay gelecekteki kuralları belirleyen bir emsal teşkil ediyor.
Dinleyicimiz için tüm bu karmaşık hikayeyi bir toparlayalım o zaman. Her şey Cristiano Ronaldo'nun adil rekabet diyerek çektiği bir restle başladı.
Hı.
Bu rest, domino etkisiyle tüm Suudi Arabistan transfer piyasasını dondurdu ve bu zincirleme kaza Fenerbahçe gibi kilometrelerce uzaktaki bir kulübün en önemli transfer planlarını bile askıya aldı.
Tam bir kaos ortamı.
Tam krizin derinleştiğini düşünürken son dakikada gelen sürpriz bir haberle en azından Fenerbahçe için tünelin ucunda bir ışık belirdi. Gördüğünüz gibi bu sadece bir spor haberi değil.
Değil, kesinlikle değil.
Bu, aynı zamanda güç, nüfuz ve küresel sporu yeniden şekillendiren bir ligdeki yüksek bahisli pazarlıklar üzerine çarpıcı bir vaka analizi.
Ve bu vaka analizi bizi üzerinde düşünmemiz gereken son bir kışkırtıcı soruyla baş başa bırakıyor. Ronaldo'nun hamlesi kamuoyuna adil rekabet söylemiyle sunuldu. Ancak sonuçta kendi olağanüstü nüfuzunu kullanarak bütün bir sistemi pazarlığa zorladı.
Ve en azından bazı kilitlerin açılmasını sağladı.
Aynen. Bu durum Suudi futbolunun geleceğinde bireysel yıldız gücünün merkezi planlamaya karşı ne kadar etkili olabileceği sorusunu akla getiriyor. Acaba bu Ronaldo'nun eşsiz statüsünden ve markasından kaynaklanan tek seferlik bir istisna mıydı?
Yoksa bir başlangıç mıydı?
Yoksa gelecekte bu ligde gücü eline geçiren diğer süper yıldızların da benzer hamleler yapacağını göreceğimiz güç mücadelelerinin sadece bir provası mıydı? Bu sorunun cevabı bu yeni futbol imparatorluğunun geleceğini de şekillendirecek.